Amare'ye hoş geldiniz. Ben Fidan Yıldız. İnsana Dair programına başlıyorum. Bazı duygular vardır arkadaşlar. Herkes yaşar ama kimse adını koyamaz. Ve konuşulmayan tam olarak da buradan çıktı. Yani insanların düşündüğü ama dile getiremediği meseleleri sohbet, konuk ve gerçek karşılaşmalarla buluşturan bir program olmasını istiyorum buranın. Yani bu programda üstü örtülen duyguları yargılamadan, kesinlikle acele cevaplar vermeden olduğu haliyle konuşmaya çalışacağız. Burası kesinlikle bir öğretme alanı değil, fakat bir fark ediş alanı olmasını istiyorum. Belki de her sorunun cevabı olmayacak ama en azından doğru soruları sorarak birbirimizi düşünmeye teşvik edeceğiz. Sohbetimize bu arada katılacak olan birbirinden değerli konuklarımız olacak. Anlayacağınız hep beraber nefes aldığımız dünyayı kendi karanlığımızda ışığı bulmaya yol alacağız. Bu programda bu arada aks edilecek olan ithamlar ve bilgilerin kesinlikle doğruluğu iddia edilememek üzere bir de tartışmaya açıktır. Yani yorumlarınızı kesinlikle bekliyorum. Beğendiğiniz zaman beğenme butonuna basmayı unutmuyorsunuz. Bir de abone olursanız yani çok mutlu olurum. <laughs> Evet, konuya giriyorum bu arada. Şu anki ruh dünyasının daha çok tükenmişlik üzerine kurulu olduğunu düşünüyorum. Kurulu olduğunu. Yani bizlerin tükenmişlik sendromu olduğunu değil de insanların bunu, sistemin bunları bize aksettiğini düşünüyorum. Bu konuya, tükenmişliğe bir bakalım, sonra gireceğim. Tükenmişlik nedir? Uzun süreli ve kontrol edilemeyen stresin sonucunda ortaya çıkan fiziksel, duygusal ve zihinsel kaynakların tükenmesiyle kendini gösteren bir durum. Yani kişide aşırı yorgunluk, bilirsiniz isteksizlik, verimsizlik, motivasyon kaybı, bunlar herkese bilindir geliyordur. Yani kimse bunda bir afallamıyordur. Hepimizin bildiği bir tükenmişlik sistemi aslında. Fakat özellikle ayrıntılı bir şekilde bakmak istiyorum. Özellikle sorunları olan insanlar ya da karşılıklı ilişkilerde duyarsızlaşma, şu an zorlandım ama devam ediyorum. <laughs> Yani çevresine karşı duyarsızlaşma gibi belirtiler özellikle ön planda koşuyor. Yani bana şunu söyler misiniz? Kimin kime karşı sabrı kaldı bugün? Yani şu yaşadığımız dünyada kim kime sabredebiliyor?
Bana bu biraz tuhaf geliyor. Şimdi biraz daha detaylı bakacağız buraya. Fiziksel olarak belirtileri sürekli yorgunluk, baş ağrısı, uyku sorunları, kas ağrıları, bağışıklık sisteminizi bile zayıflamasının sebebi tükenmişlik sendromu arkadaşlar. Duygusal olarak çöküntü hissi, umutsuzluk, kolay sinirlenme, hayattan zevk alamama, izolasyon isteği, suçluluk duygusu, zihinsel, davranışsal olarak da belirtileri var. Bunlar da konsantrasyon güçsüzlüğü, unutkanlık, kararsızlık, hiçbir şeye karar verememe, işe karşı ilgisizlik, başarısızlık hissi. Yani anlayacağınız özellikle bir de ilişkilerdeki soğukluk, bunların hepsi tükenmişlik sendromunun belirtileri. Şimdi en önemli noktaya geliyoruz. Gelin şimdi bakalım, bir başa dönelim. Yani neden ben tükenmişlik sendromunun insanlara bile isteye aksedildiğini savunuyorum? Açıklıyorum. Hayatın aşırı kolaylaşması, yani insanın içsel kaslarının zayıflatılmasıyla ilişkilidir bu konu. Sırayla gideceğiz buraya. İlk başta zorluk anlam üretire geçiyorum. Yani insan zihni ve karakteri arkadaşlar dirençle gelişir. Ne demektir bu? Emek, bekleme, eksiklik ve mücadele. Bunu bir örnekle tamamlayacağım. Bir insan bir evi geçindirmek için fiziksel bir emek verir, öyle değil mi? Yani uzun süre bekler. Bir şeyi elde etmek için insanlar sabreder. Peki sonuç ne oluyor biliyor musunuz? Bunu başardım duygusu. Beyin onun sinyalini alıyor. Peki bugüne bakalım. Bugün anlam ne biliyor musunuz? Online siparişler, tek tıkla çözüm, hazır hizmet. Bunlar olmadığında kişi anlamı dışarıdan talep etmeye başlar. Ve anlam üretemeyen insan da nasıl hisseder? Tükenmiş hisseder kendisini. Okuduğum çok güzel bir kitap vardı. Oradan bir alıntıyı sizinle paylaşmak istiyorum. Viktor Frankl olması gerekiyor. Diyor ki insanın anlam arayışı engellenirse varoluşsal bir boşluk oluşur. Örnek cümleyle tamamlamak istiyorum. Her şeyim var ama içimde bir boşluk var. Geçmiş olsun. Yani ikinci konuma geçeceğim. Kolaylık, sabırsızlık, tahammülsüzlük. Her şeye hızlı erişim, hızlı tüketim. Anında haz, sürekli bir uyum. Yani beyin ödül bağımlılığına girişiyor. Anlatabiliyor muyum? Yani can sıkıntısı artıyor, küçük zorluklar büyük yük gibi algılanır oldu. Hayal kırıklığı toleransı düştü. Burada da tükenmişlik duygusunu besliyorsunuz. Yani düşünebiliyor musunuz? İnternet 5 saniye geciktiği an direkt bir sinir. Direkt bir sinir.
Bunlar tükenmişlik sendromunu besliyor. Ya da mesaj hemen gelmiyor bana. Bir huzursuzluk. Yani bir sakin ol. Niye bu kadar huzursuz oluyorsun bir mesaj geç geldiği için? Bir şey zor geliyor. Hemen benlik değil deyip oradan vazgeçmek, bırakmak. Yani bir şeyi bırakmak için neye ne kadar emek verdin ki bırakıyorsun? Neyi ne kadar emek verebilmiş olabilirsin? Bir başla, bir ter dök, bir amaç, bir amaç oluşturmak aslında. İlişki. İlişki zaten ilk sorunda. Hemen yani somut durum şu ki özellikle ilişkilerde. Bir ilişki ilk sorunda bitiyor arkadaşlar. Ve bir iş ilk stresinde de beni tüketiyor oluyor. Neden? Çünkü beyin anında ödüle alıştığı için. Konfor kırılganlık üretir. Bir de konforumuza bakalım. Yani fiziksel olarak güçlü ama psikolojik olarak narin bir insan profili ortaya çıkıyor. Çünkü dayanıklık pratikle gelişir. Küçük bir eleştiri hemen moraliniz çöküyor. Küçük bir başarısızlık aman Allah'ım özgüven yıkılıyor. Konfor alanında bu pratik yoktur. Yani bu yüzden en ufak stres artık yapamıyorum hissine dönüşebiliyor. Dışarıdan güçlü görünen ama içten kırılgan bir insan haline dönüşüyorsunuz. Yani normalde iyiyim ama artık hiçbir şeye dayanamıyorum psikolojisi. İşte tam burada arkadaşlar paradoks başlıyor. Geçmiş olsun hepimize. Herkes yapıyor, sen de yapmalısın. Sosyal medya güzel, başarılı, mutlu, fit, üretken. Yapma ya. Yani insan kendi temposunu kaybediyor. Ben kimim? Ben neredeyim? Yani bazen dinlenmek bile suçluluk yaratabiliyor. Ama tek sebep bu mu sizce? Bence değil. Tükenmişlik sadece de kolaylıktan da gelmez. Sürekli performans baskısı, değer yerine sonuç odaklılık, yani karşılaştırma kültürü, özellikle sosyal medya. Gerçek bağların zayıflaması, düşünebiliyor musunuz? Yani 500 kişiyle yazışma ama kimseyle derin sohbet yok. Ve bunu birçok insan yapıyor. Hepimiz yapıyoruz. Eskiden komşu vardı, aileler vardı, uzun sohbetler vardı komşularla iletişim olan. Şimdiki konuşmalar iyiyim deyip geçilen konuşmalar. Yani yalnızlık hissine geliyorum. Burada değinmek istediğim şey tekrar tükenmişlik oluyor. Yani bizim kültürümüzde bir komşuluk vardı. Ben öyle hatırlıyorum. Bunlardan kaçı ve ne kadarı kaldı bugünümüzde? Yani bence paradoks şudur ki hayat hem çok kolaylaştı hem de psikolojik olarak çok ağırlaştı. Kolaylık arttı fakat anlam, yön, derinlik gibi şeyler aynı hızda maalesef artamadı. Adapte olamadı birbirine ve zorlanmadığı için de güçlenmiyor.
Hızlı hazlara alıştığı için sabırsızlık, sürekli kıyaslandığımız için yetersizlik, derin bağlarımız da olmadığı için yalnızlık. Sonuç tükenmiş olarak hissediyorum. Yani tükenmişlik. Arkadaşlar, Amera'dan ilk bölümden bu kadar diyorum. Ve uzun sohbetlerimizde konuklarımızla birlikte görüşmek üzere. Bay bay.